Değer basın mensubu arkadaşlarımız, geçtiğimiz günlerde GAP Gazeteciler Birliği olarak düzenlemiş olduğumuz basın toplantısıyla on yedinci GAP Oscar Ödül Töreni'nin yirmi beş Ekim Cumartesi günü Romanya'nın başkenti Bükreş'te düzenlendiğini açıklamıştık. Komisyonumuzun yapmış olduğu çalışmalar sonucu yılın Oda Başkanı ödülünü Türkiye'yi otuz yıldır Romanya'da başarıyla temsil eden Romanya Türkiye Ticaret Sanayi Odası Başkanı Tamer Atalay'a yılın Oda Başkanı ödülü vermeyi kararlaştırdık. Tamer Atalay otuz yıldır Romanya'da yatırım yapan Türk girişimcilere, yatırımcılara rehberlik ederek onların daha sağlıklı, verimli çalışmalarına imkan sağlamış. Ayrıca oraya yatırım yapan, Romanya'ya yatırım yapan yatırımcıların sorunlarının, problemlerinin çözümünde de önemli etkin rol oynamıştır. Türkiye'yi dışarıda başarıyla temsil eden Tamer Atalay'a yılın Oda Başkanı ödülü vereceğiz. Yanı sıra tıp alanında özellikle karaciğer naklinde dünyada sayılı başarıya imza atan İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a da ekip ve arkadaşlarının çalışma ve semerelerini ödüllendirici bir e, kararla da yılın tıp adamı ödülünü Profesör Doktor Sezai Yılmaz'a vereceğiz. Malatya İnönü Üniversitesi'ni dünyada e, marka haline getirip karaciğer naklinde örnek e, bir e, sağlık merkezi olmayı başardığı için Sezai Yılmaz'a bu ödülü vermeyi kararlaştırdık. Ayrıca AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kürşad Zorlu'ya da Türk dünyasıyla ilgili sorun ve problemlerin çözümünde gösterdiği üstün başarı, Türk Cumhuriyetlerle Türkiye arasındaki münasebetlerin güçlendirilmesinde gösterdiği etkin çabalardan dolayı yılın siyasetçisi ödülünü de Profesör Kürşad Zorlu'ya vermeyi kararlaştırdık. Romanya'nın başkenti Bükreş'te yirmi beş Ekim Cumartesi günü akşam Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda düzenlenecek on yedinci GAP Oscar'ında ödül alacak isimleri peyderpey sizlere açıklamaya devam edeceğiz.